Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Günümüzde televizyon dizilerinin başrol oyuncularını genellikle sinema eğitimi olmayan kişiler oluşturuyor. Arkadaşlar, baş sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan ve sıfat tamlaması şeklinde kurulan kalıplaşmış birleşik sözcükler bitişik yazılır. Şimdi buradaki rol isim, isimlere sorulan nasıl ya da hangi gibi sorular bize neyi verir? Sıfatı verir. Hangi rol? Başrol. Burası sıfat oldu. Yani bu bir sıfat tamlaması oldu. Şimdi buna benzer sözcükler var. Biz bunları bitişik yazıyoruz. Mesela başyapıt. Hangi yapıt? Başyapıt. Birinci sözcüğü baş ve ikinci sözcükle birlikte kalıplaşmış. Ayrıca sıfat tamlaması şeklinde oluşmuş. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekir. Veya arkadaşlar benzer örnek baş karakter. Baş karakter. Gördüğünüz gibi bunu da nasıl yazdık? Bitişik yazdık. E cümlede başrol ifadesi ayrı yazılmış. Burada bir hata var. Bunu geçtik. Karadeniz sahilindeki dalga kıranların arasına sıkışan küçük tekneler birer birer batıyordu. Arkadaşlar birer birer ifadesi bir ikilemedir. İkilemeler daima ayrı yazılır. Burada bir sıkıntı yok. Dalga kıran ifadesi bitişik yazılır. Nedenini söyleyelim. Arkadaşlar ikinci sözcüğü an, en sıfat fiil eki alan ve kalıplaşmış olan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Dolayısıyla bunun ikinci sözcüğünde an, en sıfat fiil eki var. Dalga kıran da kalıplaşmış bir sözcüktür. Dolayısıyla nasıl yazıldı? Bitişik yazıldı. Buna benzer örneklerimiz var. Mesela arkadaşlar can kurtaran. Gördüğünüz gibi ikinci sözcükte an, en sıfat fiil eki var ve bu sözcük kalıplaşmış. Veya arkadaşlar büyük binalara ne diyoruz? Gökdelen diyoruz. An, en sıfat fiil eki var ikinci sözcükte ve bu kalıplaşmış bir sözcük bitişik yazıldı. Yani bu cümlede bir hata yok. Bizim cevabımız B seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Soğuk derede alabalık yakalamaya çalışan gençler yağmurun altında sırılsıklam olmuşlardı. Arkadaşlar sırılsıklam bir pekiştirmedir. Bitişik yazılır. Burada bir sıkıntı yok. Ancak alabalık ifadesi bitişik yazılmalıdır. Neden? İkinci sözcüğü bitki ya da hayvan adı olan sözcüklerde, bitki ya da hayvan adı olan sözcüklerde birinci sözcük renk bildirirse biz bunları nasıl yazarız? Bitişik yazarız. Kural budur. Mesela benzer örnek boz ayı. Niye bitişik yazdık? Ayı bir hayvan, boz bir renk. Dolayısıyla bunlar bitişik yazılır. Sadece buna bakıyoruz. Mesela bitki örneği verelim. Yeşil biber. Yeşil biber. Gördüğünüz gibi biber bir bitki, yeşil bir renk. Nasıl yazdık? Bitişik yazdık. Yani burada bir hata yapılmış. Alabalık ifadesi bitişik yazılmalıydı. Bunu da geçtik.
Onun gibi gün görmüş insanlarla sohbet etmek bana ayrı bir keyif verirdi. Arkadaşlar gün görmüş ifadesi bitişik yazılmalıdır. Neden? Şimdi ikinci sözcüğünde mış mış sıfat fiil eki bulunan, bu bir sıfat fiil eki ve Almanca'da kalıplaşmış olan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Mesela gün görmüş veya buna bir örnek daha verelim. Çok bilmiş. Gördüğünüz gibi ikinci sözcüğünde mış mış sıfat fiil eki var ve bunlar kalıplaştığı için nasıl yazılmalı? Bitişik. Ama bu cümlede ayrı yazılmış. Dolayısıyla burada da bir hata var. Mahallenin çöp çatanı olarak bilinen kadın ömrünün son günlerinin yaklaştığını biliyordu. Arkadaşlar çöp çatan ifadesi de bitişik yazılır. Az önce söyledik dalga kıran ifadesinde olduğu gibi. İkinci sözcüğünde an en sıfat fiil eki bulunan ve kalıplaşmış olan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Çöp çatan da bunlardan biri bitişik yazılmalı. Ancak cümlede ayrı yazılmış, yani burada da bir hata var. Cevabımıza B seçeneği demiştik arkadaşlar.